Selamun aleyküm gençler. Fındığınız fıstığınız hazırsa Fashion T V özel yayınımızı an itibariyle başlatıyorum. Çirkin gücünü Victoria's Secret'a göstermeye hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız abi.
Hazırız. Hazırız abi.
Aslanlarım benim. Nerede la bu komando? Hah, işte buradaymış. Hadi bakalım. Vay vay vay. İrina mı bu ya? Bey.
Evet, İrina bu abi.
Vay anasını arkadaş. Neyle besleniyor bunlar da böyle oluyor arkadaş ya? Ti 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 ti. Maşallah maşallah. İrina maşallah. Lan. Lan ne oldu iki bin on dokuzun gün göreğinde? Yine televizyonlar mı çıkmıyor arkadaş?
Yok Recep abi, televizyondan değil, şifreli yayın bu. O yüzden kesildi.
Şifre mi? Oğlum şifresi girelim, şifresini izleyelim kopik. Sen mi koydun lan şifreyi? İşlemci Kazım. Vallahi ağzını burnunu kırarım ha. Sen mi koydun lan bunun şifresini?
Yok Recep abi, öyle değil. Uydudan koyuyorlar şifreyi. İzleyebilmemiz için ücret ödememiz gerekiyor.
Oğlum biz bunca zaman ücretli mi izledik lan bu yayını?
Ya.
He ne oldu ben size söyleyeyim. Yok Recep abi maç izleyeceğim. Yok Recep abi Bob Bros izleyeceğim diye aldınız benden anahtarı. Geldiniz buraya aç kapı aç kapı aç kapı. Victoria Secret'ı en sonunda adamlara bize uydudan yakalattınız. Allah belanızı versin, topunuzun Allah belasını versin. Olacağı buydu zaten.
Ama Recep abi.
Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan.
Abi bir eğlencemiz bu vardı ya.
Oğlum tamam lan tamam, üzülmeyin. Halledeceğiz. Gir şuradan şifreyi. bir iki üç dört beş altı. Yüzde yüz bir iki üç dört beş altıdır şifre.
Abi bu kriptolu bir şifre. Öyle bir şey değil ya. Uydudan koyuyorlar şifreyi. Bizim bu kanalı izlememiz artık imkansız abi.
Şşş, Erol. Ne demek lan imkansız? Zoru hemen yaparız. İmkansız zaman alır koçum. Siz daha Recep abinizi tanımamışsınız. Bizim gençlik duygularımızdan, bizim bazı hormonal ihtiyaçlarımızdan yararlanıp bizden para alacağınız değil mi şakal? Ben de bu oyunu bozarım arkadaş. Eğer ben de size bu programı izletmezsem bağ derece demesinler arkadaş.
O yaşa abi, bravo.
Söyle yenge, bana bir yolluk yap. Adana'ya gideceğim.
Müdürüm, bu ne tenhanlık böyle ya? Her yer ot sıçan olmuş. Bu nasıl uzayacaksınız arkadaş? Nasıl döndürüyorsunuz burayı siz Allah'ını seversen? Her gün on beş dakikada bir roket fırlatmanız lazım buradan ya. Fırlat roketi dolaştır gel. Fırlat roketi dolaştır gel. Yapmayın böyle ya. Olur mu hiç böyle Allah'ını seversen?
Nasıl yollayalım be Recep? Görmüyor musun piyasanın halini? Millet daha dolmuşa binecek para bulamıyor, eve gidemiyor. Kim gelir de biner bu rokete?
He, ben doğru diyecektim müdürüm be. Benim uzayda ufak bir işim var da. Bir fırlatsanız beni şu alçak yörüngeye. Low orbit diyorlar ya, oraya gitmem lazım müdürüm. He, nasıl olur? İki dakika fırlatsanız beni. Nasıl olur müdürüm?
Olmaz Recep. Ne füze kaldı elde ne de nakit. İflas ilanımızı vereli üç yıl geçti. Tenezzül edip hacize bile gelmediler buraya. Yani senin anlayacağın battık biz Recep. Battık. Kusura bakma. Seni yolcu edemeyiz.
Müdürüm, gelirken gördüm. Şu boş roketlerden rica etsem sizden. Ayak parmağının arasını yaladım. Şu rampayı kullansam, he, ne olur müdürüm. Baş parmağını ağzımda keveledim.
Oğlum yakıt yok diyorum yakıt. Anlamıyor musun? Neyle çalıştıracaksın kocaman füzeyi?
He, yakıt. O iş bende müdürüm. Yakıt konusunda kendime çok güveniyorum. Vallahi ülkenin bütün doğalgaz kaynaklarını tek başına sağlayabilirim.
Recep, oğlum bak, bu işin şakası yok. Sıkıntı olursa hiçbirinizi tanımam vallahi söyleyeyim bak ha.
Hiç problem yok hocam. Başına yemedik elli porsiyon kuru fasulye ya.
Evet, fırlatma için son beş, dört, üç, iki, bir.
Necati, şaka oğlum. Allah! Yandım lan! Oh, yağ gibi akıyorum şu an var ya. Bu sıfır yer çekimine hasta oldum şu an ya resmen. Böyle camış hayvanının gövdesi süzüldüğü gibi var ya. Akar giderim vallahi buradan böyle ta Mars'a kadar. Peki nereden bulacağım ben uyduyu burada arkadaş ya? Allah Allah. Nereye koyuyorlar la bu uyduları? He? Nereye koyuyorlar la bu uyduları?
Evet, işte nihayet uydunun içindeyiz arkadaş. Evet, hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ulan burası da amma sıkışıkmış ya. Aa, şöyle bir kenara çık lan. Aa. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaş? Burada milyon tane düğme var. Milyon tane ayar var. Bu ne ya? İnsan şuraya bir tane düğme koyar. Kapat aç, kapat aç. Bu ne arkadaş? Tövbe estağfurullah ya. Dur dur. En iyisi ben şu işlemci Kazım'ı arayayım. O salak kesin bilir bunu. Kazım, Kazım, kaynakçı Kazım, isotçu Kazım, Kazım enişte. Heh, işlemci Kazım. Hah, numarası da burada, dur bakalım. Alo.
Alo.
He, Kazım ne yapıyorsun lan?
Evdeyiz Recep abi, yayını bekliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
He, masajımı yaptırdım Kazımcığım. Şimdi de kese için bekliyorum. Lan ne demek ne yapıyorsun? Uzaydayım, uydunun içindeyim. Git kadar yerde uğraşıyorum sizin için ya.
Vay süpersin abi. Nasıl manzara orada? Güzel mi?
Lan oğlum aptal aptal konuşup beni sinirlendirme lan. Söyleyin bakalım nasıl kapatacağım ben bu kanalın şifresini, nereden bulacağız bunu?
Abi orada bir tane bilgisayar olması lazım. Var mı?
Evet var. Aha burada işte. Klavye, mouse hepsi var. Evet hepsi var.
Ha tamam abi. Şimdi oradan bizim kanalın adını girip bul abi.
Tamam tamam dur bakalım bir ya. F, F, Fashion, Fashion T V. Heh, tamam buldum Kazım. <laughs>
Süpersin Recep abi. Tamam. Şimdi orada şifreyi kapat diye bir buton olması lazım abi. Ona bas.
Heh tamam dur bakalım. Hop. Hayda. Oğlum Kazım bu eski şifreye girin diyor la. Eski şifreyi bilsek zaten benim burada işim de lan. Ha?
Yapma be abi. Tüh abi ya.
Lan oğlum ne yapacağız şimdi lan? Yok mu bunun başka bir yolu ya? Kablosunu fişini falan çeksek kapatsak açsak olmaz mı?
Olmaz abi. Üstün güvenlik önlemi almışlar. Elimizden bir şey gelmez Recep abi.
Lan ne demek elimizden bir şey gelmez lan kopik. Boşuna mı çıktım lan ben buraya kadar şimdi?
Şey Recep abi.
Hani hacker değermedik oğlum sen? Lafa gelince yok efendim şöyle hacker'ım, yok efendim bilgisayar kırdıyım. İş icraata gelince elimizden bir şey gelmez abi.
Ne desen haklısın abi ya.
Konuşma lan it. Tekno it. Konuşma lan. Allah Allah. Neyse. Dur bakalım benim taktiğimi deneyelim. Son çare artık. En azından benim taktiğim var. Senin neyin var arkadaş? Senin hiçbir şeyin yok. Senin neyin var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Enter. Al. Lan. Lan Kazım. Sen bittin Kazım. Allah. Lan şifre bir, iki, üç, dört, beş, altıymış ya lan. Aşağı inince o kumandayı ağzından sokup götünden çıkaracağım Kazım. Allahsız Kazım. Demedim mi lan ben size? Ha? Şifre bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demedim mi lan ben size?
İçeri baktı. Cengiz orta. Bir kafa dur.
Hay size acayip da uzaya çıkan Recep'i eşekler kovalasın lan.
Oğlum bu bizim Recep'in götü değil mi lan?
Allahsız Kazım. Orada dur. Orada dur. Sakın kaçma. Sıkı burnunu kıracağım senin.
Abi.
Atlayacağım geleceğim buradan.
Recep abi.
Göktaşı gibi kayacağım sana Kazım.
Recep abi.
Ne var lan abinin ağzını burnunu kıracağım ha. Abi abi abi. Ne abisi?
Abi tüm kanallarda senin götün görünüyor Recep abi.
Ne? Götün mü? Nerede ha? Lan Allah Allah lan Allah. Anam kurtarın beni lan. Vay anam vay gidiyorum lan ana. Aa! Ay! Ay seni uzay boşluğunda. Allah!
Bravo!
Oo yaşa Recep abi.
Bravo!
Aslansın sen abi.
Tamam. Şşt, hop, hop, şşt, şşt. Konuşma lan. Konuşma lan. Yalakalığın lüzumu yok. Ben yapacağım dedim mi? Yaparım o kadar arkadaş.
Abi şimdi izleyebilecek miyiz kanalımızı?
Hadi aç bakalım izleyebilecek miyiz? Hadi aç aç.
Hayda, yine şifreyi istiyor Recep abi. Tamam tamam, o iş bizde. bir iki üç dört beş altı şifresi.
Na! Aha size şifre. Artık değiştirdim kanalın şifresini. Bundan sonra öyle zırt pırt gelip abazan abazan T V izlemek yok. Şiir yuvasına çevirdiniz lan tertemiz evimi. Ben ne zaman dersem o zaman izlenecek bu kanal. Anlaşıldı mı? Okey.
Anlaşıldı Recep abi.
Heh, akıllı olun öyle. Adam olun lan. Ver bakalım şu kumandayı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
I love you Recep.
I love you Recep.
I love you Recep.
I love you Recep.